Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok çok güçlü bir strateji öğreteceğim. Bakın bir strateji ama bir strateji kullanarak iki kere işlem yapabilirsiniz. Böyle bir şey ilk kez yaşıyoruz. Şu anda e, bu stratejiyi sizlere öğretmek istiyorum. Hem e, Elliott kullanacağız hem harmonik e, şematiklerini kullanacağız. Bunları size önce öğreteceğim. Daha sonra grafikte örneklerini de birlikte göreceğiz. Bir sürü işlem e, bu stratejiyle yapabilirsiniz. İstediğiniz bütün grafiklerde ve bütün time frame'lerde de çalışıyor arkadaşlar. Bakın dostlarım, e, bizim Elliott'ta e, çok detaya girmeyeceğim ama e, şöyle bir konumuz var. Bakın ben bunu çekiyorum. Bakın arkadaşlar, burada Elliott'ta, tamam mı? Elliott diye bir e, konumuz var kriptoda ve hatta Forex'te. Bu şekilde bakın, birinci dalga, birinci yükseliş dalgası görüyor musunuz? Daha sonra bir düzeltme, daha sonra ikinci e, yükseliş dalgası ve üçüncü dalga oluyor. Tamam mı? Bakın bir, iki, üç, daha sonra tekrar düzeltme ve son dalga bu şekilde yükselişe geçtiği anda bu artık bu yükseliş trendinin bittiğini bize gösteriyor. Tabi her zaman böyle olmayabilir ama e, çoğu zaman Elliott çalıştığında bu şekilde bu son dalga bizim için e, fiyatın geri döndüreceği nokta olacak. Ama e, işlemi biz başka bir yerde yapacağız. Bakın bizim işimiz bu son dalgayla olacak arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört. Bu beşinci dalga oluştuğunda biz e, stratejimizi uygulamaya geçeceğiz. Bakın bu son dalga oluştuğunda bir şeyler yapmaya başlayacağız. Şimdi bu son dalgada biz e, stratejimizi uygulamaya geçeceğiz ama ne yapacağız arkadaşlar? Bakın ben buradan harmonik e, paternini alıyorum. Bu son dalga bu şekilde oluştuğunda arkadaşlar, bakın bunun düzeltmesinde üç yüz seksen iki çizgisiyle yarım çizgisi arasından geri dönebilir. Tamam mı? Eğer burada bir order block veya düğüm de bulursak bunun ihtimalini çok daha yükseltir. Buradan bir kere işleme girebiliriz. Stop'u hemen bu bölgenin arkasına koyacağız ve riske karşı reward'ı üç olarak da ayarlayacağız. Hedefi oraya koyabiliriz. Bakın daha sonra yükseldiğinde buradan e, sıfır nokta seksen sekiz çizgisinden geri dönebilir ama burada işleme girmeyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki işlemimiz de Bakın bu şeklin ismi de bat arkadaşlar. Bat. Daha sonra e, bu en son e, dalganın, bu büyük dalganın sıfır nokta seksen sekiz çizgisinden, e, daha doğrusu sıfır nokta yedi yüz seksen altı ile sıfır nokta seksen sekiz çizgisinden geri dönebilir. Bir de burada işleme girebiliriz. Bakın iki yerde işleme girdik. Birincisi buradaydı. Bakın burada ve e, ikincisi de burada işleme girebiliriz. Burada işleme girdiğimiz zaman riske karşı reward'ımızı dediğim gibi üç olarak ayarlayacağız ama bakın burada işleme girdiğimiz zaman riske karşı reward'ımızı beş olarak bile ayarlayabiliriz. Yani stopu bölgenin arkasına ve e, hedefi de riske karşı reward'ı beş olarak ayarlayabiliriz dostlarım. Yani bizim grafikte bulmamız gereken bu şekilde bakın bir, iki, üç, dört tane bu şekilde dalga. Mesela bakın yükseliş düzeltme, yükseliş düzeltme. Daha sonra bu son dalgayı gördüğümüzde bu olayları grafikte, e, inceleyeceğiz, gerçekleştireceğiz ve işlemler yapmaya çalışacağız. E, bunun aksi de olabilir. Bakın bunun aksi de ben bu şekilde yazayım buraya. Bakın bir düşüş dalgası, düzeltme, iki, üç ve bu son dalga oluştuğunda bu son dalgadan fiyat buradan geri dönecek ve bu son dalga üzerinde ben tekrar, e, bu stratejimi uygulamaya geçeceğim. Bakın bu son dalga bizim için önemli. Beşinci dalga. Burada tekrar bu harmonik, e, stratejimi uygulayacağım. Ne yapacağım? Bu şekilde yapacağım. Bakın buradan, e, diyelim ki düşüyor. Öncelikle bu yarım çizgisinden bir short işlemi yakalayabilirim. Daha sonra burada seksen sekiz çizgisinden geri dönecek ve burada tekrar yedi yüz seksen altı ile seksen sekiz çizgisi arasından, e, tekrar bir, e, short işlemi yakalayabilirim. Burada da iki tane işlem yapacağım. Birisi burada, birisi de burada arkadaşlar. Hem, e, short işlemi için ve hem alım işlemi için ikisinin de şematiğini çektim ve şu anda grafiğe gidelim ve bir tane çok çok güzel örnek sizlere göstereyim arkadaşlar. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Bakın burada bizim bir tane bu şekilde yükseliş trendimiz var. Yükseliş dalgamız var. Daha sonra bir düzeltme yapıyor. Tekrar ikinci yükseliş, e, dalgamız başlıyor. Tekrar buradan bir düzeltme yapıyor ve burada da son olarak tekrar beşinci yükseliş, e, dalgasını başlıyor. Dediğim gibi beşinci dalgayı gördüğümüz anda biz stratejimizi yavaş yavaş uygulamaya geçeceğiz ve grafikte işlem yapmaya çalışacağız. Şimdi bakın bu son dalgayı gördüğümüzde size iki tane yer dedim. Önce dedim ki eğer bu dalganın, e, sıfır nokta üç yüz seksen iki ile yarım çizgisi arasına kadar bir düzeltme yaparsa ve burada da bir, e, düğüm veya order block varsa işleme girebiliriz. Ben Fibonacci'yi çekiyorum. Bakın Fibonacci'yi çekiyorum. Bakın tam olarak E, buradan ya, e, üç yüz seksen iki çizgisiyle yarım çizgisi arasına gelmiş. Burada bir kırmızı mum var. Yani bir order block var arkadaşlar. Ben tam bu yarım çizgisi üzerinde bu şekilde işleme giriyorum. Stop'u, e, bu order block'un arkasına koyuyorum bu şekilde ve riske karşı reward'ı da dediğim gibi üç olarak ayarlayacağım. üç olarak ayarlıyorum ve bakın çok güzel bir şekilde gelmiş, nokta atışı yaparak bizim, e, ilk işlemimizi hedefe ulaştırmış. Dostlarım burada size dediğim gibi daha sonra bu, e, bu dalganın, bu düşüş dalgasının sıfır nokta, e, yaklaşık olarak seksen sekiz veya altmış altı çizgisine kadar gidebilir. Ben bunun Fibonacci'sini çekiyorum. Gördüğünüz gibi bakın yedi yüz yedi çizgisinden geri dönmüş ama burada biz dediğim gibi işlem yapmayacağız. Bir sonraki işlemimiz, e, bu dalganın, bakın arkadaşlar nereden geri dönmüş bakın. Bu dalganın sıfır nokta yedi yüz seksen altı çizgisiyle sıfır nokta seksen sekiz çizgisinin ortasından, tam, e, size bahsettiğim iki tane çizgisinin ortasından geri dönmüş. Ben eğer tam bu iki çizginin ortasında bile işleme girseydim, stopu bu seksen sekiz çizgisinin arkasına da koysaydım, riski karşı reward'ı da size dediğim gibi beş olarak ayarlayacaksınız. Bakın çok çok güzel bir şekilde nokta atışı yaparak ikinci işlemimiz de bu şekilde gerçekleşmiş arkadaşlar. Tek bir strateji kullanarak iki tane işlem yaptık. Birinde üç, birinde beş, yani iki işlemden sekiz riski karşı reward yakaladık. Yani kaybedeceğimizin karşısında sekiz kat kazandık arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü bir strateji ama, e, şimdiden şunu söyleyeyim. Grafikte çok çok pratik yapmaya gerektiriyor. Herkesin kullanabileceği bir strateji değil arkadaşlar. Grafikte uzmanlaşmanız gerekiyor ve bunları daha iyi görmeniz lazım. Dostlarım videonun sonuna geldik. Her videoda dediğim gibi eğer hala Telegram kanalımıza üye değilseniz lütfen hemen aşağıdaki linke tıklayarak Telegram kanalımızda üye olun. Burada bir sürü eğitim ve bir sürü konu sizlerle paylaşıyorum. Arada burada sizlere, e, sinyaller de veriyorum. Bakın burada görüyor musunuz? Daha kaç gün önce size bir sinyal verdim. E, bunun üstüne geldiğinde satış işlemi falan yapabilirsiniz dedim. Bakın geldi, nokta atışı yaparak, bakın nokta atışı yaparak yüzde on beş düştü. Arada bu şekilde analizler paylaşıyorum. Hemen bu kanalda üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada eğer isterseniz de Keskin Nişancılar kanalına katılabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi bir sürü analiz, bir sürü işlem, kendi işlemlerimi burada paylaşıyorum. Hepsi gerçekten nokta atışlı işlemler. Hepsi gerçekten, e, kusursuz, yani söyleyecek laf bulamıyorum. Hatta şu şekilde söyleyeyim bakın. E, Keskin Nişancılar kanalında oylama da yaptım. Arkadaşlar işlemlerden memnun musunuz diye yüzde yüz evet aldı. Bakın yüzde yüz evet aldı. Böyle bir şey, e, her yerde görülemez, mümkün değil ama Biz bunu başardık. Onun için eğer isterseniz Telegram kanalına katıldıktan sonra e, bu sabitlediğim mesajı okuyarak bana ulaşıp Keskin Nişancılar kanalına da katılabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomuza like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olup ve bildirimlerini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.